Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni aldığımız oyuncakları göstereceğiz size. İlk önce Black Panther'dan başlayalım.
Hayır, Spiderman. Black Panther'den tamam mı?
Açılıyor mu onlar yeri öyle?
Evet. Azıcık kafası yukarı aşağı da kalkıyor.
Evet.
Şimdi sıra örümcek adamda. Hadi Meltem.
Hadi.
Çiu.
Mehmet Ali mi anlatacak?
Bak şimdi.
Kafasını göster, kafasını döndür. Bak kafasını. Bakın Meltem.
<laughs> Wow.
Tata. Baba.
En çok hangisini beğendiniz yorumlarda yazın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.